Size bir şey söyleyeyim, ben yoruldum. Bir de şunu söyleyeyim, ben yoruldum. Ha bir de şu var, ben yoruldum. Yine söylüyorum, ben yoruldum. Ben yoruldum. Ben yoruldum.
Smoke my back, smoke my.
ఊ అంటావా అమ్మావా, ఊ అంటావా అమ్మావా, ఊ అంటావా అమ్మావా, ఊ అంటావా.
Faruk. Açılın, drift atacağım. Bir taraflarınızı sürtmeyin, kıvılcım çıkmasın.
Ha hadi bakalım, tamam.
Gidiyorum.
Faruk yavaşla.
Faruk frene bas, frene. Bizde fren yok. Virajda denk gelirsin aslanım.
Çok güzelim ben gerçekten.
Ben de boyayla güzel olurum.
Ne boyası aptal, kıskanma. Bakımlı olmak suç mu aga?
Boyasız zaten güzelsin. Sen benim için hep özelsin.
Aa, acı acı acı.
Beyefendi daha dokunmadım bile.
Tamam hocam. Aa, acı acı acı.
İğne elimde.
Ya hocam ne olur yapmadan önce haber verin. Kendimi hazırlamak istiyorum ben.
Peki. Derin nefes alın.
Allah yandım Allah.
Helikopter, helikopter.
Helikopter, helikopter. Helikopter, helikopter.
Abi, abi, telefon çalıyor abi.
Duyuyorum Gülcan ama açamıyorum. Çünkü bu telefon emanet bize kardeşim.
Don't leave me, I want you here with me. I know that your love is gone. I can't breathe, I'm so weak.
Hey, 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 hey.
अबे इससे आगे
No, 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 no.
Boom chakalaka.
Boom chakalaka.
Boom chakalaka. Boom chakalaka.
What?
Kolum çok acıyor.
Hadi ama kırılmadı ya.
Ne yazık ki kırılmış. Bir süre alçı takmak zorunda kalacaksın.
Harika. Gerçekten de çıt kırıldımın tekiymişim.